Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Skor'da Mordekaiser oynuyorum. Karşıma da Irelia var. Şu an girdiğim ünlü ekranda görüyorsunuz. Yenilmez girdim. Arkadaşlar bugün size yeni Kore metası olan farklı bir build'de Morde'yi göstermeye çalışacağım. Alacağımız eşyalar bunlar olacak. Zaten şu üç eşya support itemi. Bunları aldığımız zaman W'muzdan gelen kalkan ve iyileştirme bayağı fazla oluyor. Bu itemler üzerimizde olduğu zaman rakip takasa girersek canımız çok az kaldığı zaman W bastığınız zaman birden canınız fulleniyor. Yani daha doğrusu kalkan kazanıyorsunuz. İkinci kez bastığınız zaman iyileşiyorsunuz. Yani rakip birden şok içinde kadar rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Karşı takıma da Zed, Samira, Shaco olduğu için mecburen bitkinlik aldım. Oyun sonunda nasıl azaltmak lazım? Bu A F K mıydı? Şimdi geldi. E ile çekeyim. Güzel, flash'ı gitti. Biz de ölmedik. Şimdi üç level oldum. Bakalım adam bizi takasa girecek mi? Shaco da inşallah gelmez. Bu da aldığına göre burada kesin Shaco var. Bunların arasında kalayım biraz. Evet, Shaco gelmiş. Ölmesi lazım. Ölecek misin? Keşke pasifimi ölseydim. Bizim yönler biraz daha fazla vursa büyük ihtimalle kill bende kalacaktı da yapacak bir şey yok. En azından kill'i İrelia almadı. İrelia kasmazsa sorun olmaz. Şimdi İrelia geldi, pasifini de Rex'te ekledi. Arkada Shaco varmış. Hemen geriye çıkayım. Shaco benim flash'ımı attığımı bildiği için de büyük ihtimalle bana oynamaya çalışacak. Zaten kaçma skillimiz yok. O yüzden çok fazla önde duramayacağım. altı level İrelia kesmesi bayağı kolay olacak. Bunu atlayacak mı? Atlamadı. Birazdan altı olacağım. iki üç milyon sonra. Biz bunu aldık ya. Minyonlar ölsün. Öldüler mi? Hadi. Ulti'li aldım direkt. Rahat bir şekilde keseceğim. Q'muzu yemedi ama normal saldırımı alacağım. Zaten pasifimi öldü. Bu alttaki X P barını her zaman kontrol etmeye çalışın. Tam level atlayacak adama dalarsanız büyük ihtimalle kesersiniz. Tabi etrafta da minyon olması lazım. Orada bilerek minyon da yattım. Yani canlar azalsın direkt ben de level atlayayım diye. İlk item olarak da Vaderen alacağım. Vaderen aldığımız zaman da üzerimize mutlak sömürü de olacak. Bu adam base'ini kullanacak gibi. Q'mu atayım. Yarı canını aldık. Acaba ölür mü? Ölmedi. Shaco geldi. Keşke gelmeseydi ya. Ölsem de İrelia'nın flash'ını aldık. Yani bir dahakine hiçbir şekilde kaçamayacak. Şimdi ultimde olduğu için korkmadan direkt lane'i pushluyorum. Shaco falan gelirse direkt ultim sayesinde alabilirim. Bu base'e mi gidecek gerçekten? T P'si de yoktu. Tamam, base'e gitti. O zaman pushlayalım. Buradaki minyonları kaçırsın. Bu alacağım itemler iyileştirme ve kalkanın dair olduğu için de ikinci olarak W fullüyorum. Normalde E'yi fullüyorduk. Şimdi İrelia geldi. Bakalım ne almış. Nişancıyı var. Shaco da geldi. Ulti basacak mı? Şimdi ultimini alayım be. Bence kestim ya. W'm da var. Şimdi pasifimiz ölecek. Bu da bizi kesti. Flash'ı boşuna kullandım. E ile adamı geri çektikten sonra flash'la kaçabilsem çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Şimdi Wider'ını bitirdim. Artık birebirlerde çok güçlüyüm. Shaco ile İrelia da pire olabilir. Yani adam sürekli topa geliyordu. Şimdi yeni pushlamayalım. üç saniye sonra bitkinliğim gelecek.
Ben bunu aldım ya. Badirem şu an devrede. Öldün ama. Bir E ile çekeyim. Hemen Q'lu aldık. Morde oynadığınız zaman bilerek elinizi bekletin. Yani rakip kaçmaya kalkıştığı zaman böyle kullanın. Şimdi bitkinin mod için Shaco gelirse o kadar sorun olmayacak. Şuradaki beni aldıktan sonra base'e gideyim. Çelik kapma ismeyi bitirdim. Şimdi Ruh Önmen'e gideceğim. İrelia'da mahvolmuş almış. Bundan sonra biraz fazla olacak ama şu an bitkinin ultim olduğu için herhangi bir sorun olmayacak. Yani adamı hiç korkmadan direkt alabileceğim. E ile kilitlesin, sorun yok. Bakalım üstüme atlayacak mı? Direkt gidiyorum. Ultisi var diye belki atlayabilir. E'mizin menzili edecek mi? Edecek gibi de kullansam mı? Hadi kullandık. Q'yu kaçırdık. Bakalım dağılacak mı? Bu sefer öldü ya. O kadar fazla vurdum ki. Q'm gelsin. Bak şöyle alayım. Morde'de Q attığınız zaman adam tek başına, yani yanında minyon falan yoksa çok fazla vurabiliyorsunuz. Bir de Vadiran'da devreye girdiği zaman gerçek hasar vuruyorsunuz. Böyle olduğu için de adamı çok fazla vurdum. Adam direkt T P attı. Bunun ultisi var. Hemen geriye kaçalım. Biraz burada yani kule altını beklemeye çalışacağım. Bu arada sizden ufak bir ricam olacak. Arkadaşlar şimdiden bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu an flash'ım ve bitkinim olmadığı için adam direkt ulti falkanına doğru bizi kesebilir. Hadi alırız ya. Q'mu yesin. Öldü galiba. Q'yu atayım, yine bende kaldı. Bir yardıma gelmese adam birebir de almayacaktım. İyi ki geldi. Şimdi ultimiz de geliyor. Şaka falan gelmeye kalkıştığı zaman direkt ultimini alacağım. Şimdi şu nehirde savaş çıkıyordu. Şunları bir keselim. Öldü mü bu? Pasifim ölmesi gerekiyor. Aa, ölmedi. Ultim duruyor. Şaka büyük ihtimalle yaklaşacak bunu almak için. Acaba nerede? Direkt ultimi almam lazım. Yani çağırmazsak çok iyi olur. Bir bakayım. Zed'i mi alayım? Çok fazla vurduk. Samira'yı alayım ya. Direkt öldü. Bir atacağım şimdi. Hadi öl artık. Bu da öldü. Biz öleceğiz mi? Ölmeyelim. Bu da ölsün. üçte üç attık. Nami'de yazı alsın. Ben bayağı bir kastım. Morde ile fightlarda ölmezseniz böyle hasarlar çıkarabiliyorsunuz. Zaten karakterin herhangi bir zorluğu yok. Sadece E'yi falan kaçırmamamız gerekiyor. Zaten Q'su çok fazla vuruyor. İkinci tamakta Ruh Gömmeni bitirdim. Ruh Gömme sayesinde iyileştirmemiz çok fazla olacak. Üçüncü olarak da kefarete gidiyorum. Şimdi ultim var. Direkt bu adamı kesebilirim. Geri mi çıkacak? Bir ultiyle alayım ya. Acaba nerede? Ölecek ki zaten sağlı şu an. Q'm çok fazla vuruyormuş. Uzun zamandır da Morde oynamıyordum. Eskiden topta bayağı bir oynuyorduk, hatta kaldı. Çok fazla videosu vardı. Bence topta oynaması en kolay ve en güçlü şampiyonlardan bir tanesi. Top lane'de oynayıp da oyun taşımak isteyen varsa Morde'yi deneyebilir. Zaten gücünü görüyorsunuz. Şimdi Irelia buraya geldi. Üstüne zıplasam mı acaba? Hadi zıplayalım.
Dağılacak mı? Hiç dağılmıyor ya. E skill'im gelecek de. Çekeyim adamı. Çok güzel vurdum. W basayım, iyileşeyim. Canım da fullendi. Şimdi kefareti bitirdim. Takım savaşında belki işe yarayabilir. Şimdi ejder de çıkacak. Bunları kesmemiz lazım ya. Geleyim mi ki buraya? Ben Nami'yi alayım. Nami öldün ama. Ultim var mı ki? Varmış. Ölmen lazım ya. Şimdi keselim. Ha, biz öldük. Samuel çok fazla vuruyormuş. Nami'ye flash almam çok gereksiz. Direkt fight'ları Samuel'de almak gerekiyor. Dördüncü item olarak da akan su asasına gidiyorum. Buradan da bize yüzde on iyileştirme ve kalkan gücü gelecek. Normal bir şekilde boot kalsaydım bu maçta çivili zırh falan almamız lazımdı. Ama içeri uygun bir şekilde gideceğiz. Bir de şu an dört kişi olduğumuz için takım savaşına bayağı bir sıkıntı olacak. Bunlar barona mı girdiler? Samira'ya girmek gerekiyor ya. Ulti alabilirsem çok uzak kaldım. Tamam, aldım. Kestik bunu ya. Şu an belki kazanırız düzgün bir şekilde oynarsak. Ama V ölmüş. Öleceğiz gibi. Bu çok fazla vurdu. İnza gelsin. Bu sahtesi galiba. Yok, gerçeğiymiş. Ben de öldüm. W basayım. Kesemedik ya. Keşke gelseydim. Hepsi birden böyle bizi dağıldığı zaman fazla bir şey yapamıyorum. Şimdi akan su asasını da aldık. Son item olarak buhardanlık alacağım. Buhardanlık da aynı şekilde kalkan gücüyle iyileştirme veriyor. Bizim bu adamları birebir de falan yakalayıp kesmemiz lazım. Yani zaten eksiz. Rozet ölsün. Esin alması lazım ya. Tamam, ben alayım. Bunu aldık mı? bin gold verdi bu da. Şimdi sen de öleceksin. Çok fazla vuruyorum ki bir şey yapamayacaksın. Kefaret de bastım. Tamam, bunu da Zinza alsın. Şu an direkt Baron'a gidelim. Sonra alev alalım. Şu an üzerimizdeki iyileştirme fazla olduğu için Baron vursa bile çok fazla can yeniliyorum. Samira'yı kesmek gerekiyor ya. Öldü bu da. Bu da bende kaldı. Şimdi canım bu kalkan bir W basayım. Direkt kalkan kazandık ve iyileştim. Yani bu kadar fazla iyileşebiliyorsunuz. Son item olarak da buhardanlığı aldım. Artık W'muzdan gelen iyileştirme maksimum seviyede oldu. Yani canım çeyrek bile kalsa direkt fullleyebileceğim. Bizimkiler de direkt fight'ı kazanmışlar. Şunu ultiyle bir alayım. Boşuna flash attın ya. Şimdi keseceğim zaten. Kesemeyeceğiz. Bizimkinin alması lazım. Hadi Ez alsın bunu. Şu an dört kişi de olsa hasarımız çok fazla. Ez direkt Zed'i kesti. Tek Samira var. Bitkinin falan duruyor. Hani bunu da kesebiliriz. İnhibitörü aldık. Zorlamadan geriye çıktık. Bakalım buraya birisi gelecek mi? Ultim de var. Direkt alabilirim. Samira midden push diyor. Zinza gidelim dedi. İnşallah ölmeyiz. Vayne'in falan da gelmesi lazım. Sadece ikisi var aslında, keseriz ya. Benim ultiyi direkt Samira'ya kullanmam gerekiyor. Ez'i kestiler. Güzel, aldık.
O sen ne kadar fazla vurdun böyle. Şimdi keselim ama ben de öldüm. Shaco'nun itemleri çok fenaymış. Yeni fark ettim. on dokuz K'de oldu adamın, çok fazla vuruyor. beş saniye sonra alev ejderi çıkacak. Bunu kesin almamız gerekiyor. Bir tabi base tarafında Shaco falan gelecek. Aslında tarayıcı almak gerekiyordu ya. Shaco bayağı sıkıntı. Arkadan geçsek beni tekler. Benim Shaco'yu direkt ulti almam gerekiyor. Yaklaşıp aslında alabilirim. Aldım da çaldı ya. Şunu bir keselim. Sahtesini kesmişim. Çok az canı kaldı. Benim Shaco ile birebir atmamam gerekiyor. Yani kesme ihtimalim var da adam çok fazla vuruyor. Çivili zırh alabilsem aslında hasarını biraz da olsa azaltacağız da itemleri değiştiremiyorum. İçeri uygun olsun diye. Şimdi bizim Zinza'yı yakalamışlar. Büyük ihtimalle kestiler. Shaco eritiyor zaten. Öldüm yine ya. O kadar fazla vuruyor ki. Oyunda kaybettik, yapacak bir şey yok. otuz iki hasar atmışım. Şakadan çok tek yesek de bu itemlerle birlikte Morde'yi göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?